Ee, saat beşte rüzgarla çatımızdan çıkan insan e, rüzgardan dolayı e, imkansız kerdan saat beşten itibariyle e, köyün yarısının çatılarından uçtuğunu e, duyurmasını istiyorum. Yetkililerden yardım bekliyoruz AFAD'dan. AFAD'ın gelmesini, kontrol etmesini bekliyoruz. Bir yardımdan bulunmasını talep ediyoruz. Abi saat pencada rüzgar derket. Gün nive gün çiye. Ha. Abi bu yetkiliye duyurmuşken mera yardım ekipkin. Yani perişan bu ne?
Burası şu an benim evimin e, çatısıdır. yüz elli metre ta komşunun çatısı üzerine gelmiş yani. Şu an yüz elli metre arada mesafe var. Şu an başkasının bahçesinin evinin üzerinden ta buraya kadar gelmiş. Arada yüz elli metre var. E, yüz elli metre çatı uçmuş ta buraya kadar gelmiş. Evim şu an e, burayla hiç gözükmüyor. Arada yüz elli metre var. Yani uçarak ta buraya kadar gelmiş. Bu rüzgardan dolayı.
Ali. Sen ne yapıyorsun?
Adım Daniel Koçaklı. Ee, şu an e, sabahleyin çıkan e, rüzgar etkisiyle beraber bizim e, e, evimizin e, çatısı falan düşmüş. Garajımızın çatısı falan düşmüş. Evimin yarısı şu an gitmiş. E, mağduruz. E, AFAD'ın gelip bunu tespit etmesi gerekiyor. Yardım e, edilmesini bekliyoruz. E, şu an zaten kendim e, işçilik yapıyorum, çalışıyorum. altı ay e, evimdeyim. altı ayda e, çalışıyoruz inşaatta. E, şu an benim evimin çatısı şu an e, arada yüz elli metre var. Yarısı uçmuş. Ta komşunun bahçesinin evinin üzerine düşmüş. E, yarısı da burada zaten görünüyor. Kolonu molonu hepsi göçmüş. E, mağduruz. AFAD'ın gelip bunu tespit etmesini istiyoruz. E, yardımcı olmalarını istiyoruz.